Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmeyin. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenlerin görenlerin sohbetinin altıncı bölümüyle devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerimiz, maksadımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gören insanlardan, yaşantılarından ilim, irfan ve hikmetlerinden faydalanmaktır. Yani bu insanların isimlerini söylüyoruz, cisimlerini söylüyoruz ama bir de yaşantı şekillerini söylüyoruz. Bu adamlar nasıl yaşamışlar Resulullah Efendimiz'i rüyasında görmüş. Biz Düzce'ye yeni gitmiştik. doksan altıda sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bir salavat öğretti. Bu selavatı çek. Bu selavatı çeken bir insan on sekiz bin alemdeki mahlukatın selavatını çekmiş kadar sevap alır. Ve bu selavat daha önce hiçbir selavat kitaplarında yazılmadığını söylediler. Ve biz aşağı yukarı otuz yıla yakın oldu neredeyse, yirmi yedi yirmi sekiz yıldır bu selavatı çekeriz. Nedir bu selavat dersenizse, Allahümme salli Ali Muhammed, Taha Yasin Mahmud, Mustafa Ahmet. Allahümme salli Ali Muhammed, Taha Yasin Mahmud, Mustafa Ahmet. Allahümme salli Ali Muhammed, Taha Yasin Mahmud, Mustafa Ahmet. Bu zikri çekeriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, lütfü keremi, himmetiyle, şefaatiyle bu selavatı çekeriz. Yine iki bin on yedi idi, Seyyid Muhammed Ali Hazretleri Erzurum'a gelmişti. <clears throat> Manevi bir atmosfer ile Efendimizin huzuruna girdim, odasına girdim. Dursun Baba Hazretleri'nin odasına girdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Dedim ki efendim, siz hangi selavatı çok çeker, çok çekmemizi istersiniz, çok seversiniz? Yani siz hangi selavatı seversiniz ve üzerinize getirmez, getirilmesini istersiniz? Ben o selavatı bize bildirin, ben o selavatla size selavat çekeyim dedim. Yani Resulullah Efendimizin hangi selavat memnun edecekse o selavatı çekmek istedim. İşin aslı bu.
Buyurdular ki Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Böyle selavat çek dedi. Şimdi biz ders verdiğimiz kardeşlere selavat verince ne diyecekler onlar da? Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Böyle çekecek. Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem diye değil. Bu da bir selavattır ama yani. Öyle değil. Ya da selatan tüncine, selatan tefriciyeyi okumak değil. O böyle istedi bizden. Selavat-ı şerifenin faziletini zaten herkes bilmeli. Selavat-ı şerifenin hiçbir fazileti olmasa ayette Allah ve melekleri Habibine selavat getiriyor. Siz de getiriniz buyuruyor Allah. Bak Allah ve melekleri Resuluna. İdrak et, anla bu sırrı, bu esrarı. Görüyor musun selavatın fazileti? Diğer bir faziletine baktığımız zaman sizin bana en çok yakınınız, bana en çok selavat okuyanınızdır. E nasıl olacak şimdi? Değil mi? Şakiler onu görmez. Münafıklar yola gelmez. Onlar Muhammed'i görmez, yolu muğrar Muhammed'e demiş Muhammed Ali Hazretleri. Kendi nasıl görmüş? Şöyle buyurur efendim. Gönül gergef nakış dokur Muhammed'e Muhammed'e. Şeyda bülbül gibi şakır Muhammed'e Muhammed'e. He? Allah şefaatlerine nail eylesin. Evet, her evliyanın, her keşin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tanıma şekli, selavat şekli farklı olabilir. Bazı evliyalara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüya aleminde şu dersi çek senin için hayırlıdır. Seyyid Muhammed Ali Hazretlerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de biz de oradaydık. Buyurdu ki Muhammed Ali sen Medine'de durman senin için faydalı değil. Ümrede kalman faydalı değil. Memlekete dön. O da İhvan kardeşimiz Arif Sezgin'e, Arif benim biletimi ayarla ben döneceğim dedi.
Ve nitekim öyle karar verince gece bazı ihvan kardeşlerimiz divan durmuşlar. Efendimiz gitmesin diye Resulullah Efendimiz'e ricalullah'ta bulunmuşlar. Allahu Teala'ya yalvarmış, yakarmışlar. Baba Efendi Hazretleri'nin önüne set çekilmiş gidemezsen diye. Resulullah Efendimiz de, de ihvanlarım bırakmıyor, gitme demiş. Madem öyle kal burada biraz. Resulullah'sız işi olmaz fenafir Resul Evliya'nın. Ziya Baba Hazretleri diyor bizi şöyle arkasından tuttu, önümüze çekti. Önüne koydu, dedi ki yürü, nereye yürüyeyim? Resulullah seni bekliyor. Resulullah Efendimiz'e yürü diyor. Bir kafamı kaldırdım, Resulullah önümde yürüyor. Attığı ize basarak yürümeye devam ettim. Fenafir Şeyh'ten Fenafir Resul'e, Fenafir Resul'den Fenafillah. Yol bu efendim, yol. Yolum uğrar Muhammed'e diyor da. Arada nice dağlar var, nice bahçeler, bağlar var. Dursunam der ki ağlar var. Yani Ağlar Baba, Gavsul Azam Ağlar Baba var. Yolum uğrar Muhammed'e. Hele hepimizin yolu Resulullah Efendimiz'e uğramasını Allahu Teala nasibi müyesser eylesin. Evet sevgili kardeşler, bugün altıncı sohbetten şöyle devam edeceğiz. Rabia Adviye, Rabia Ana diye meşhur olan bayan evliyalardan, yolun büyüklerinden bir bayanı. Bakalım ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna nasıl görünmüş, bu rüyasında nasıl bir hal açmış veya böyle rüyalar nasıl olmuş, şimdi okuyup göreceğiz. <clears throat> Evet, tabiinin büyük hanım evliyalarındandır. Babası İsmail'dir. Tabiin. Tabiin düşün bak yani. Dünyaya düşkün olmaması ve ibadetleriyle meşhur olan bir hatundur. Evet. Hicri yüz otuz beş miladi yedi yüz elli ikide Kudüs civarında vefat etti. Biz Kudüs'e gittiğimiz zaman Kudüs civarında Rabia annemizin kabri şerifini ziyaret ettik. Rabia dördüncü demek. Peki bu dördüncü sırrı nedir arkadaşlar? Besmele'de. Rabia sırrı Besmele'de gizli. Adem'in Havva'sı Besmele'de gizli. Mecnunların Leyla'sı Besmele'de gizli. Müritlerin Mevlası Besmele'de gizli. Besmele esrarını ara, arar bul, bu sırra vakıf ol. Rabia Aktivide annemiz, Rabia Adviye annemiz Rahmetullahi aleyh ünsiyet ve heybet makamına ermiş, evliyalar, çok erkek evliyanın önünde yer almış bir zattır. Bazı evliyalar eyvah bir kadın kadar da olamadık diye benim gibi dizine vuracaklar. Çalış senin de olsun. Değil mi? Evet, babası İsmail'in üç kızı vardı. Bir tane daha doğunca adını Rabia, yani dördüncü koydu. Babası İsmail Efendi çok fakir olduğundan Rabia doğduğu gece evde ihtiyaç olan şeylerden hiçbiri yoktu. Bu duruma annesi çok ağlayıp mahzun oldu. Efendisine filan komşuya gidip bir miktar kandil yağı isteyebilir misin dedi. Hazreti Rabia'nın babası Allahu Teala'dan başka kimseden bir şey istemeye söz vermemiş, vermişti. O demiş ki tevekkeltü teala Allah, ben Allah'tan başka kimseden bir şey istemem. Bununla beraber hanımını üzmemek için de o komşusunun evine gitti. Kapıya elini sürdü ve geri gelip kapı açılmadı deyince hanım ağladı. O da çok üzüldü. Babası başını dizine dayadı. Öylece uyudu. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Peygamber Efendimiz kendisine buyurdu ki hiç üzülme. La tahsen. La tahsen. İnnallaha ma'ana. Ya mağarada Hazreti Ebu Bekir'e Resulullah Efendimiz bunu söyledi. Allah hadis rivayet eder gibi ayeti ne yaptı bize bildirdi. Neyse öyle diyelim. Üzülme dedi. Hiç üzülme. Bu kızın öyle bir hanım olacak ki ümmetinden yetmiş bin kişiye şefaat edecek. Resulullah Efendimiz hiç üzülme diyor. Bu kızın öyle bir evliya olacak ki daha yeni doğmuş, bez bulamiller altına saralar ama Allah Resulü üç müjde veriyor. yetmiş bin kişiye ümmetimden şefaat edecek. yetmiş bin kişi. Yarın bir kağıda şöyle yaz. Sen her gece Peygamber Efendimiz'e yüz selavat-ı şerife, cuma gecelerde dört yüz selavat getirirdin. Bu cuma gecesi unuttun. Bunun kefareti olarak bu yazıyı sana getiren zata dört yüz altını helal parandan ver. Sonra Basra valisi İsa Züdan'a git. O yazıyı ver. Hazreti Rabia'nın babası uyandığında Peygamber Efendimiz'i görmenin şevkiyle ağladı. Hemen kalktı. Denileni yaptı ve İsa Zedan'a, İsa Züdan'a, Züdan'ın yanına gitti. Vali mektubu alınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine hatırlamasının şükrünü yere şükrü için binlerce altını fakire sadaka olarak verdi.
Şükrüne kabul. Ya yani diyorsun Resulullah beni hatırladı ve dedi ki he Züdan'a git. İsa Züdan'a git bunu söyle he. Resulullah ümmet olarak beni hatırladı, selavat çekmemişim. Evet sevgili kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri başında bir melek vardır. O meleğin yeryüzündeki insanların sayısı kadar ağzı vardır. Her kim selavat okursa o melek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o insanın sesinden duyurur. Resulullah Efendimiz sesinden bile tanır ümmetini. Yine selavat çekerken bir insan bir melek gelir. Dudağını o selavat çekenin dudağına yapışır ve yapıştırır. O selavatı alır götürür Resulullah Efendimiz'e sunar. Yani tabiri caizse meleklerle öpüşmek isteyen selavat çeksin, selavat. Hazreti Rabia'nın babası İsmail Efendi'ye de mektup yazılanı ve ona ilave olarak pek çok altını da sadaka verip bir ihtiyacı olursa tekrar gelmesini tembih etti. Hazreti Rabia'nın babası altınları aldıktan sonra lüzumlu ihtiyaçlarını temin etti. Böylece geçimleri rahatlamış oldu ve kızlarına rahatça bakıp çok güzel edep ve terbiye ile büyüttüler. Amenna Rabia annemin hayatını hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Sonra ne oldu? Hasan Basri Hazretlerinden Celal'i istedi, Cemal'i istedi. Hasan bana Cemal'i göster. Yani Cemal'i arıyordu. Hasan Basri Hazretleri ona ne kadar gittiyse o, Hasan sen ilimde derya olmuşsan ben aşkta bir ummanam vesaire dirdi. İbrahim Ethem'e bile ey İbrahim Ethem senin namazda bulamadığın biz niyazda bulduk demiştir. Ya sonra ne yaptı mübarek? Can hulkumaya çıktı. Hasan-ı Basri geldi yanına. Hasan-ı Basri'ye şöyle görünce, çünkü Hasan-ı Basri Celal Cemal'de bu heybet ve ünsiyette. Yani haf ve reca, kabz ve bast öyle diyelim. Dört makam. Efendime söyleyeyim heybet ve ünsiyet. Öbürü ne? Celal ve Cemal. Bu heybet ve ünsiyet makamında Cemal'i arıyor. Celal ve Cemal sıfatına çıkacak. Celal'i arıyor, Cemal'i arıyor. Hasan Basri Hazretleri rahmetullahi aleyh gelince bunu da daha can hulga çıkmış. İyice onları görünce bütün seyri devam daha çok açılınca neden söylemedin Hasan, Celal ve Cemal sende olduğunu? Besmele'nin sırrına ermiş ama diğer iki sırrından haberi yok. Bir sırrına ermiş, dörtte birine ermiş. Celal, Cemal, Hasan da diğer bir sırrı da ondan içeri diyelim.
Neden cemalin sende olduğunu söylemedin Hasan demiş. Çok söylemek istedim de sen dinlemedin Rabia. Sen beni ilim alimi zannettin her zaman. Allah onu kapatmış demek ona. Ne bileyim işte, devam edelim hele. <clears throat> Evet sevgili kardeşlerim, Bennan bin Muhammed el-Hamma radıyallahu anh. Evliyanın büyüklerinden ismi Bennan bin Muhammed bin Hamdan bin Said olup künyesi Ebu Hasan'dır. Aslen Vasıtlıdır. Bütün ömrünü Mısır'da geçirdi. Hakka söyleyen, hakkı söyleyen, iyiliği emreden alimlerin önderiydi. Ebu İmran'ı Kebir'in talebesiydi. Cüneyd-i Bağdadi, Ebu Hafs Nişaburi ve zamanın alimleriyle sohbet etti. Ebu Hüseyin Nuri'nin hocasıydı. Efendim dokuz yüz yirmi sekiz senesinde Ramazan ayında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Mısırlı bir kimse kendisini sevmezdi. Yırtıcı bir hayvanın Bennan bin Muhammed'i yemesi için dua etti. Bir süre sonra Bennan Hammal Hazretleri yolculuğa çıkmıştı. Ormandan geçerken karşı taraftan gelen Mısırlı o kimse için karşılaştı. Birdenbire o beddua edenden karşılaştı. Evet. Tam o sırada yola bir kaplan çıktı. Hemen Bennan'ı Hammal Hazretlerinin yanına gitti. O kaplanın sırtını sıvazladı. Sonra onun yanından ayrıldı. Kaplan Mısırlı'nın yanına giderek onu parçalamak istedi. Bir, bu, bu kimse çok korktu ve rengi değişti. Bennan Hammal kaplan yanına çağırarak kulağına bir şeyler söyledi. Kaplan da yanlarından uzaklaşıp ormana geri gitti. Bu hali gören kimse derhal tövbe etti. Bennan'ı Hammal'ın Bennan'ı Hammal'ın talebelerinden oldu ve sonra da hiç kimse hakkında kötü düşünmedi. Öyle herkes açtığı kuyuya düşer. Sevgili kardeşler, aklın yüzde otuzuna yakın çalıştırdığın zaman yüzde yirmi beşi geçti mi aklın çalışması? Yüzde otuza geldi mi hayvanlar sözün dinler. Hayvanlar sözün dinler. Evet. Hayvanlarından fevkalade konuşursan. Aklın kemalatı var ya, aklın kemalatı oradan da irfana. Yüzde kırkı geçti mi aklın kemalatı irfana doğru yürür. Yüzde kırka geldiği zaman çok muazzam haller olur. Hatta bu yüzde otuzlarda rabıtada bir insanı seyredebilir, yanındaki eşyaları, konuşmaları, eşyaları görüp konuşmaları dinleyebilirsin. Aklın yüzde kırk çalışmaya geldiği zaman, tasavvufta öyle diyelim, yolda giderken elbiselerini bir anda siretini, suretini değişebilirsin. E hayvanlara sözün geçtiği halde, değil mi? Buradan bunu bahsedir. Diyeceksen niye söylüyorsun hoca, ne bileyim işte Allah söylettiğimi söyledik yani. Bunlar söylenecek sır esrar değil ama yine de demek ki araya lazım olmuş söyledik. Allah hal ehli eyleye, kal eylemeye.
Mesela yanına bir doktor gelse doktor olduğunu söylemese ne bileceksin? Bir hakim gelse hakim olduğunu söylemese ne bileceksin? Yanına bir hafiz gelse hafiz olduğunu söylemese ne bileceksin? Bunun gibi yani insan evliya, evliya dayanan gelse sırrı esrarını açmasa bilemezsen, tanıyamazsan. Ziyaullah Hazretleri niye kimse tanımadı? Maksut Baba'yı niye kimse anlayamadı? Dursun Baba'yı açtı da razını anlattı. Değil mi? Ne dedi? Ya Muhammed Ali seni sevmeseydim sana gizli razımı açmazdım. Herkes baba tanır, kardeş tanır, Allah rahmet eylesin. Hüsamettin Hocam bile derdi. Giderdik Ziya Baba bizi güldürürdü, güldürürdü, öyle eğlenceli adamıydı ki. Onun evli olduğunu hiç bilmezdik. Ha cömert idi, muhabbet idi ama evliya hele kutbul azam olduğunu hiç aklımıza getiremezdik. Nasıl saklandın? Nasıl sakladın? Nasıl sakladın? Kabe'nin anahtarları belinde, bütün güller elimde demiş ya. Hala bak hala. Hal ehli, hal ehli, hal ehli, hal ehli. Nasıl anlayacağız? Allah bizlere tanıtar. Evet, bir gün yatsı namazından sonra İbrahim Havvas bir tas mercimek çorbası ile iki börek getirdi. Onları yedim. Sonra bana daha yer misin diye sorunca evet dedim. Yine bir tas mercimek çorbası ve iki börek getirdi. Bunları da yedim. Daha yer misin diye sordu. Yine evet dedim. Yine aynı şekilde bir tas mercimek çorbası ve iki börek getirdi. Onları da yedim. Daha yer misin deyince bu sefer hayır dedim. Daha sonra yatıp uyudum. Sabah namazına kalkamadım. Bir ara Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm. Bennan diye çağırdı. Allahu Ekber. Efendim ya Resulullah dedim. Kim doyduktan sonra yemek yerse Allahu Teala onun gönlünü kör eder buyurdular. Hemen uyandım, bir daha doyduktan sonra yemek yemeyeceğime yemin ettim. Sevgili kardeşler, Erzurum'da bir meşhur şey vardır. Kıssa anlatırlar. Adamın bir tanesi gitmiş bir adamın yanına, çay, biz Erzurumlar çayı severiz yani. Çay iç la demiş, bir bardak, iki bardak, üç bardakla limonu tezelle bir tane daha iç, dört bardak. Ondan sonra adam demiş yeter efendim la demiş, bir tane de cırıldım çayı iç. E onu da içmiş, bir tane daha iç demiş, efendim bir tane daha içersem tokunur. Oğlum demiş, şeker benden, çay benden, limon benden. Ben sana ikram edirem, bana tokunmuyor da sen niye içerken sana tokunur?
Bak sevgili kardeş, neyin fazlası varsa o sana tokunur, zehirdir, zehir. Gördün mü? Üç sefer üç kap yemek yedi. Namaza kalkamayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyardı. Ne dedi? Bir de okuyayım. Bir ara Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm. Sabah namazına kalkamadım diyor. Kalkamadım ama rüyamda gördüm. Birden seslendi. Benden diye bağırdı, şey yaptı. Celalli bir şekilde seslendi. Efendim ya Resulullah dedim. Buyurdu ki kim doyduktan sonra yemek yerse Allahu Teala onun göz, gönül gözünü kör eder. Ey göz, kalp gözü kör olan insanlar. Tok midede hikmet olmaz. Allah diyor onun gönül gözünü kör eder. Kör. Manayı seyredemez daha. Buyurdular. Hemen uyandım, bir daha doyduktan sonra yemek yemeyeceğime dair yeminler ettim. Ne edersen et kardeş. Ne edersen et. Ne edersen et. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Sohbet güzel, muhabbet derim ama kısa kesmek de daha güzel olsun derim. <clears throat> Allahu Teala Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında gören zatlara bizi bağışlasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi manamızda seyrangahımız olarak görmeyi nasip eylesin. Dünyada ara sıra o ama ahirette kesintisiz bir Resulullah'ı seyrimiz, seyrangahımız açılarak görmeyi nasip eylesin. Ölene kadar nefsimizi, kıyamete kadar neslimizi İslamiyet'e hadim eylesin. Ölene kadar nefsimize, kıyamete kadar neslimize Allahu Teala sağlığı, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk, bereket, zühd, vera, takva, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, haca gitmek nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, dualarımızın kabulü ve makbulü için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Selavat.